Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ben Enes Durmaz Gider, Eğitim T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, bu videoda özellikle cenaze imamlığı için hazırlık yapan arkadaşlarımızın mutlaka bu videoyu can kulağıyla dinlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü cenaze insanların en acılı olduğu gün ve toplumun bir araya geldiği, özellikle o cenaze cemaati içerisinde her kesimden insanın olduğu unutulmamalı. Bu yüzden cenaze namazında öncesinde nasıl bir konuşma, nasıl bir helallik alma, nasıl bir cenaze sohbeti yapılabilir bu videoda sizlere kısaca bahsedeceğim inşallah. Öncelikle şu köşeden kanalımıza abone olursanız sizlerin destekleriyle yepyeni İmam Hatip adayı, cenaze imamı adayı arkadaşlarımıza ulaşma fırsatımız olur. Rabbim Celle Celaluhu hizmetlerimizi daim kılsın inşallah. Şimdi gelelim. Cenaze namazı için hazırlıklar yapıldı. Siz cenaze imamısınız, namazı kıldıracaksınız ya da normal mahalle imamısınız. Ama cenazeyi kıldıracak olan kişi sizsiniz kısacası. Ve cenazenin ön tarafına musallaya konuldu. Siz tabutun ön tarafına geçiyorsunuz. Cenazenin göğüs hizasına doğru ve cemaate dönerek, yani cenaze tabutunun arkasında kalmayın. Cenaze tabutunun ön tarafında duracaksınız, göğüs hizasında ve orada cemaate yöneldiğiniz zaman kısa bir sohbetle ilk önce ayet, hadis, ondan sonra ölümle alakalı birkaç e, nasihat, ondan sonra da helallik ve cenaze namazını bitireceksiniz. Örnek bir cenaze sohbet konuşması şu şekilde olur arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Üzkürû mevtâküm bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli hazirun, okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bizlere hitaben şöyle buyurmaktadır. Her nefis bir gün mutlaka ölümü tadacaktır. Ve sonra dönüşünüz bize olacaktır. Okumuş olduğumuz hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ölülerinizi vefat ettiği andan itibaren arkasından hayırla yad edin. Yani kötülüğü varsa bile konuşmamamız gerektiğini Allah Resulü bizlere hatırlatıyor. İşte dünya hayatı. Yunus Emre'nin dediği gibi ana rahminden geldik pazara, bir kefen aldık döndük mezara. Şu kısacık dünya hayatımızda Rabbimizi razı edebilecek amelleri işlemeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. İşte musallada yatan abimiz merhum, burada ismi ne yazıyorsa ya da merhuma ablamız, kardeşimiz, bacımız işte dünyadan ahirete göçerken sizlerden, Dünyalık hakları için helallik talep ediyor. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Üç kere bu helallik alındıktan sonra Mevla Teala Hazretleri yapmış olduğunuz helalliği dergâh-ı uliyetinde kabul eylesin. Kıymetli cemaat-i müslimin, malumunuz ölüm hepimiz için acı ama kaçınılmaz bir gerçek. Dünya hayatındaki en büyük nasihat da ölümdür. Bu yüzden bizler şu an kendimizi bu ölü yerine koyalım. Ve şu an biz Rabbimizin huzuruna gidecek olsak gerçekten onu razı edecek ameller işlemiş miyiz? Bir gözden geçirelim ve bu konuda kendimize gerekli önemi, hassasiyeti özellikle ameller konusunda namazımızı, niyazımızı, orucumuzu, tesbihatlarımızı mutlaka yapalım. Çünkü ölüm belki yarın, belki daha önce, ne yaşlı ne de gence. Bu yüzden sırası gelen gidiyor. Rabbim Celle Celaluhu huzuruna vardığımız anda onun razı olduğu ve onun vermiş olduğundan da bizim razı olduğumuz bir şekilde ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Radıyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razı, onlar da Allah'ın verdiğinden razı. İnşallah Rabbim cümlemizi bu cümlenin, bu zümrenin içine ilhak eder diyerek cenaze namazını sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü malumunuz cenaze namazı çok sık kılınan bir namaz olmadığı için unutan abilerimiz, kardeşlerimiz olabilir. Bu yüzden hatırlamakta fayda vardır diyerek cenaze namazını sizlere kısa bir şekilde anlatayım. Cenaze namazı dört tekbirli bir namazdır diyerek cenaze namazını anlatalım arkadaşlar. Çünkü cemaat arasında unutan, karıştıran mutlaka oluyor. Cenaze namazı dört tekbirli bir namazdır. Allahu Ekber denildiği zaman imam Sübhaneke duasını ve Celle Tenâükle okuyorsunuz. Sonra imam tekrardan Allahu Ekber diyor. Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyorsunuz. Sonra tekrardan Allahu Ekber denilince bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Rabbena atina, Rabbena filli, onu da bilmiyorsa Fatiha suresini okusunlar. Dördüncü tekbirde selam vererek Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek cenaze namazını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şimdi gelin hep birlikte cenaze namazı için, namazı için niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit eğer ölen kişi erkekse meyyit için duaya, eğer ölen kişi, vefat eden kişi bayansa meyyite için duaya ya da sabi çocuksa erkek çocuğu, kız çocuğu, bu tamamen cenazenin durumuna göre duaya uydum hazır olan imama er kişi niyetine. Bir daha niyeti tekrarlayalım, kafanız karışmasın. Erkek diye niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Genelde bir kişi böyle niyet aldırır ama niyet aldıracak hiç kimse yoksa siz bu şekilde niyet aldırın. Rabbim Celle Celaluhu yapacağınız hizmetleri yüce dergâh-ı niyetinde kabul eylesin İnşallah. Valla videoda yapmış olduğum eksikler, kusurlar, sürçülisan varsa kırpmıyorum. Böyle bu şekilde yolluyorum. Rabbim Celle Celaluhu yepyeni bir videoda tekrardan bizleri buluştursun inşallah. Tekrardan kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.